Merhaba, bugün sizi eski Mısır mitolojisinin en etkileyici ve en derin anlatılarından birine götüreceğim. Güneş tanrısı Ra'nın ölüler diyarına yaptığı gizemli gece yolculuğuna ve karanlıkla olan ebedi mücadelesine adım adım eşlik edeceğiz. Ra, gündüz gökyüzünde altın ışıklarıyla parıldayan bir güneş tanrısıdır. Ancak bu parlaklık her sabah yeniden kazanılan bir zaferden dolayıdır. Çünkü her gün batımında Ra'nın göz alıcı gücü bir tekneye biner ve batı ufkundan yeraltı dünyasına doğru bir geçiş başlatır. Bu kutsal tekneye Mısırlılar Mesektet adını vermiştir. Ve bu tekne yalnızca ışığın değil, hayatın ve düzenin de taşıyıcısıdır. Ra'nın yeraltı yolculuğu sıradan bir gece seyahati değildir. Bu, karanlıkla yapılan sonsuz bir savaşın yeniden sahnelenmesidir. Güneş battığında Ra'nın ruhu yeraltı alemi olan Duat'a girer. Duat, ölülerin ruhlarının geçiş yaptığı, sınavlarla dolu, dolambaçlı bir bölgedir. Burada zaman yoktur, mekan bilinmezlikle örülüdür. Ra, Mesektet adlı güneş teknesiyle Duat